Merhaba arkadaşlar. Bugün Türk tarihinin en önemli iki kavramını, milli egemenlik ve milli bağımsızlık düşüncelerini kısa, anlaşılır bir şekilde ele alıyoruz. Peki bu kavramlar neden bu kadar önemli? Hazırsanız başlıyoruz. Milli bağımsızlık bir milletin kendi topraklarında hiçbir yabancı güce bağlı kalmadan özgürce yaşayabilmesi demektir. Osmanlı Devleti'nin son döneminde ülke toprakları işgal edilmiş, ulusal irade yok sayılmıştı. İşte Mustafa Kemal'in liderliğinde başlatılan Kurtuluş Savaşı'nın birinci amacı Türk milletini bu işgalden kurtarmak ve tam bağımsızlığı sağlamaktı. Mustafa Kemal bu durumu şöyle özetler. Ya istiklal ya ölüm. Yani milli bağımsızlık bir milletin varlığını sürdürebilmesinin temel şartıdır. Milli egemenlik bir ülkede yönetme yetkisinin kayıtsız şartsız millete ait olmasıdır. Türk milletinin kendi kaderini kendi belirlemesi, kimin yöneteceğine, nasıl yöneteceğine milletin karar vermesidir. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması bu anlayışın en önemli adımı oldu. Artık güç sarayda tek bir kişinin değil, milletin seçtiği temsilcilerdeydi. Mustafa Kemal milli egemenlik kavramını şu sözlerle ölümsüzleştirdi. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bir millet bağımsız değilse egemen de olamaz. Yani özgürce yönetilmek için önce dış baskılardan kurtulmak gerekir. Bu yüzden Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti hem tam bağımsızlığı hem de milli egemenliği temel alır. Bir ülkeyi dış güçlere karşı korur, diğeri içeride yönetimin halkın elinde olmasını sağlar. Özetlemek gerekirse milli bağımsızlık bizi özgür kılar. Milli egemenlik ise bu özgürlüğü sürdürülebilir hale getirir.